O peygamberler Rablerinden şu niyazda bulunuyorlar. Ey Rabbimiz, eşlerimizi ve çocuklarımızı bize göz aydınlığı kıl ve bizi Allah'a karşı gelmekten sakınanlara rehber eyle diyenlerdir. Kıymetli kardeşlerim, çocuklarımız arasında erkek kız ayrımı asla yapmamalıyız. Yaratan da Allah'tır, yaşatan da Allah'tır. Hakkımızda neyin iyi olup neyin kötü olduğunu en iyi bilen Allah'tır. Allah Celle Celaluhu bizim için ne vermişse o en hayırlıdır. Daha birçok hikmet gereği evlatlarımızın arasında erkek kız ayrımına gidemeyiz. Erkek evladı olduğunda sevinip kız evladı olduğunda üzülmek bir, bir müminin davranışı asla olamaz. İyice inanalım ki yaratma Allah'a aittir. Ve Allah'ın bizler için verdiğine yüz, yüz ekşiltmek imanımıza, dinimize terstir. Cahiliye döneminin günümüzde olduğunu görmek biz ümmeti Muhammed'e yakışmaz kardeşlerim. Gelin Rabbimizin bildirdiği şu ayete yeniden iman edelim. Göklerin ve yerin mülkü Allah'ındır. O dilediğini yaratır. Dilediğine kız çocukları, dilediğine erkek çocukları verir. O çocukları erkekler, dişiler olmak üzere çift verir. Dilediği kimseyi de kısır yapar. Şüphesiz o her şeyi hakkıyla bilendir, hakkıyla gücü yetendir.